Konuklar, saygıdeğer hocalarımız, sevgili öğrenciler. Bugün Türk tarihinin en şanlı sayfalarından biri olan 18 Mart Çanakkale Deniz Zaferi'nin 100. yıl dönümü. Yani kutlu destanımız Çanakkale 100 yaşında. Üniversitemiz Teknoloji Fakültesi tarafından düzenlenen 18 Mart Çanakkale Deniz Zaferi ve Türk Silahlı Kuvvetleri Şehitlerini Anma Günü törenine hoş geldiniz. Törene geçmeden önce tüm konuklarımızı saygıyla selamlıyor, program akışını arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, açılış konuşmaları, Bu Vatan Kimin şiiri, Çanakkale Deniz Zaferi filmi, Çanakkale Geçilmez şiiri, Kutlu Destan Çanakkale oyunu, Çanakkale Kardeşlik Destanı şiiri ve kapanış. Şimdi sizleri başta Büyük Kumandan Mustafa Kemal Atatürk, onun silah arkadaşları ile Çanakkale ve Türk Silahlı Kuvvetleri şehitlerinin manevi huzurunda saygı duruşuna ve hemen ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Teşekkür ediyoruz. Ruhları şad olsun.